Büro Emekçileri Sendikası Muğla İl Temsilciliği tarafından bugün öğle saatlerinde Kıbrıs Şehitleri Caddesi Sosyal Güvenlik Kurumu binası önünde bir basın açıklaması yapıldı.
Sahiplenen, bu mücadelenin örgütlerini ileriye taşımak için irade ortaya koyan,
Büro Emekçileri Sendikası Muğla İl Temsilcisi Turgut Öztürk tarafından yapılan açıklamada öncelikle sınıf mücadelesini ve onun örgütlerini sahiplenen, bu mücadelenin örgütlerini ileriye taşımak için irade ortaya koyan ve bu iradeyi bugün burada destekleyen herkese teşekkür etmek istiyorum dedi. Türkiye'de uygulanan baskılarla sendikaların işlevsizleştirilmeye çalışıldığını savunan Öztürk şöyle konuştu.
ülkemizde bugüne kadar yaşanan ve yaşanmakta olan baskılarla sendikalarımızı işlev, işlevsizleştirmeye çalışan, gazetecisinden öğrencisine, milletvekilinden belediye başkanına kadar binlerce insanın keyfi tutukluluklarla sindirilmeye çalışıldığı bir ülkenin demokratikleşme mücadelesinin de muhatabı olan genelde Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, özelde Büro Emekçileri Sendikası olarak emekçilerin, işçilerin hak ve taleplerine ve ülkenin tüm sorunlarında taraf olduğumuzu buradan ifade etmek istiyoruz.
Neoliberal politikalarla ülkenin dört bir yanını kuşatan siyasi iktidar, yükselen tepkileri nasıl bastırabileceğini, sisteme yeniden nasıl eklemleyebileceğinin derdine düştü diye konuşan Öztürk şunları kaydetti.
İşte bu yüzden de başkanlık, cumhurbaşkanlığı, anayasa tartışmaları, yargı gücünü, polisin, medyanın yeniden yapılandırılmasını gündeme getirmektedir. Bu saldırıya karşı yoksulluğa, yolsuzluğa, hak gasplarına, sürgünlere, baskılara, ikramiye gaspına, hukuksuzluğa, kadrolaşmaya, her türlü ayrımcılığa, ücret adaletsizliğine, itibarsızlığa karşı insanca yaşam, güvenceli iş, güvenli gelecek için mücadelemizi birlikte yükselteceğiz. Pazartesi günü Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda iki bin on beş yılı bütçe kanun tasarısı sunumu yapıldı. Yaptığı sunumda yine Türkiye'nin ekonomik gerçekliğinin üstünü örtmeye çalışan bütçe rakamları ile güzellemeler yapan Sayın Bakan, sıra kamu emekçilerine gelince iki bin on dört yılı için enflasyon farkının kesinlikle verilmeyeceğini, iki bin on beş yılı için ise Memur Sen'le imzaladıkları toplu sözleşmeyi işaret ederek altı aylık dilimlerle yüzde üç artı üç zam yapılacağını açıkladı.